Şimdi tekrarlayalım şimdi seninle beraber. Dediğim gibi insanlar e, sabah erkenden kalkarlar. Ondan sonra e, yorulurlar, işe gider, işe giderler. E, anneleriyle, babalarıyla, çocuklarıyla ilgilenirler, çalışırlar. Çocuklar da oyuncak oynarlar. Ondan sonra eve gelip bir güzel yatarlar. Ne demek? He, e, ne demek? He, e? Çocuklar görüyor musun, Yusuf Ali bugün yatmak istemiyor. Aslında uyku insanın en önemli etkenlerinden bir tanesidir. İnsanlar e, dediğin gibi sabah erkenden kalkarlar.
Sen aşağı düşersen.
Anneler işlerini yapar. Babalar işe giderler. Çocuklar oyun, oyuncak oynarlar. E, bir sürü insanlar işlerine güçlerine giderler. Bizim Yusuf Ali de akşam olunca deyip yatmıyor. <laughs> Sizce bu mantıklı mı? Bence, bence değil. Yusuf Ali, söyle bakayım bana. Bu akşam hiç yatmayacak mısın?
Ne yatmayacağım.
Peki biz yatalım şimdi, tamam mı? Annenle beraber biz yatalım. Sen de burada ayakta kal, tamam mı? Senin yatağında yatayım mı ben? Neden? Ama sen yatmak istemiyorsun ki. Senin yatağın şu anda boş kaldı. Ben yatmak istiyorum onda. Olur mu?
Olur.
Olursa o zaman ben yatacağım o yatakta. Haha.
Ne yap?
Oley, artık senin yatağın benim oldu.
Onu çıkar.
Aa, onu kopar, onu çekme, şarj cihazı o. Onu çıkartırsan o kopar, bir daha çalışmaz.
Onu da taşır.
Bunu da mı çalıştırayım? Ama bunun şu anda şarjı var. Şu anda bunu takmaya gerek yok ki.
Bak. Dişleri onu ver.
Sana vereyim.
Onu da te, onu da taşır.
Bunu da mı çalıştırayım?
He.
Ama şu an çalışıyor ki.
O, bir şey, o, onu, bak onu da taşır.
Tam çalışıyor işte bu şu anda. Bak şu anda saat, şu anda saat bire bire geliyor.
Taşır.
Bizim şu anda yatmamız lazım.
Bak, bak.
Ama o saat yanlış.
Bu. <laughs>
Hayır, hayır, o saat, o saat şu anda yanlış. Doğruyu göstermiyor yani.
Bak, bak.
Bak saat. Çocuklar bugün sonra delirmiş gibi konuşuyor ya. Tipe bak. Ha. Ha. Ne?
Bu. Bu.
Yusuf Ali delirmiş, delirmiş gibi konuşuyor.
Ver ben tutayım. Ver ben tutayım.
Sen tutma. Sen tutma. Sen çünkü sen çünkü ne böyle gülüyorsun böyle?
Ver.
Sebepsizce sebepsizce gülüyorsun.
Ya versene.
<laughs> Sessiz ol, insanlar yatıyor şu anda.
Ne?
E şu anda abin yatıyor, amcan yatıyor.
Ver.
Ya Havanur yatıyor. Anne yatıyor.
Versene.
Dedeyle nene yatıyor. Senin deden, benim babam, senin deden.
Ver. Ver.
Verme, vermeyeceğim. Vermiyorum.
Ver.
Vermiyorum. Bana ne? Bak senin yüzünden Havanur kalktı, gördün mü? Havanur şu anda ağlıyor, yatmıyor. Ses geliyor mu sana? Ama, ama onu çekme. Sen şimdi on, ondan ne istiyorsun?
Yok ki.
Hadi şimdi gidip yatıyoruz, hadi. Hadi. Hadi gidiyoruz. Evet evet evet. Hadi gel. Hadi gel yatıyoruz, gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel, gel buraya. Gel buraya yatmaya gideceğiz. Gel buraya yatmaya gideceğiz. <laughs> Gel buraya. Gel buraya yatmaya gideceğiz. Gel buraya yatmaya gideceğiz, gel. Gel buraya. Gel buraya yatmaya gideceğiz. Anlaşıldı, sen bugün akşam yatmayacaksın.